Hoş geldin Bahar.
Hoş bulduk.
Misafirlerin var.
Siz ne arıyorsunuz burada? Niye geldiniz?
İzin verirsen bir şeyler konuşmak için geldik biz seninle.
Vermiyorum. Okulda kaç haftadır suratıma bile bakmıyorsunuz. Şimdi gelmişsiniz konuşmak istiyorsunuz.
Ya Bahar haklısın. Ya şimdi gitmemizi istemeni de anlıyorum ama bir izin ver biz bir açıklayalım ha. Oturalım şöyle bir. Ha?
Ama açıklama yaptıktan sonra bizi şikayet etmek yok.
Kemal, insanlar 2 dakika nefes almadan durabilir. Sen 2 dakika tırsmadan duramıyorsun da.
Ya İdris, gürültü yapma. Kızın gözleri zaten soru işareti, suratı da boş boş bakıyor. Kafasını karıştırma.
Bana çektirdikleriniz yetmedi mi?
Ya Bahar, biz seni yanlış tanımışız. Yani hiç tanıyamamışız.
Bahar, buraya senden özür dilemeye geldik. Ya senin idarenin casusu falan olduğunu düşünüyorduk. O yüzden öyle davrandık.
Casus mu?
Evet şekerim ama yanılmışız biz. Aynı yanılgıya ben bir pembe ruj sürdüğümde düşmüştüm de en son.
Kızım var ya, yemin ederim seni böyle pembeleşinceye kadar tavada kızartırım. Sus bir ya.
Ya Bahar bak, kusura bakma. Bize ne desen ne yapsan haklısın ama ne olur bizim yüzümüzden okulu bırakma ya.
Evet, hem kendine hem de bize şans vermen için buraya geldik. Serap müdürle de konuştuk. Eğer bizi affedersen ayrılma dilekçeni iptal edecek.
Affet bizi Bahar ya.
Bahar, özür dileriz.
Özür dilerim.
Bizi affedebilecek misin?
Benim sizin gibi bir annem, babam, ailem yok. Benim ailem kurumda birlikte yetiştiğim arkadaşlarımdı. Polis okuluna ilk geldiğim gün yeniden bir aileye sahip olduğumu zannetmiştim. Ama sizin yaptıklarınızdan sonra kendimi hiç bu kadar yalnız ve öksüz hissetmedim. Şimdi gelmişsiniz buraya, benden af diliyorsunuz.
Tamam, yani haklısın. Kusura bakma, tekrar rahatsız ettik seni. Kalkalım hadi o zaman.
Nereye gidiyorsunuz? Hani beni okula götürmeye gelmiştiniz? Bu kadar kolay mı pes ediyorsunuz?
Affettin mi bizi kız?
Evet. Siz benim arkadaşlarım değil, ailemsiniz. Aile içinde olur böyle şeyler.
Sevdim be. Oh be, çok rahatladım. Bir an bizi affetmeyeceksin. Serap müdür de bizi mahvedecek diye çok tırsmıştım.
Hamsiler, Türkiye'nin 24 saat açık tek adı.